Bu maç Darius support.
Yap abi. Ben onaylandı.
Onaylandı. Onaydan geçildi. Yapıştır. Aha aha aha, aha geliyor.
Aha.
Lan Kayn çalıda değilsin Kayn.
Ne yapıyor lan bu?
Am. Aha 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 buraya gel, buraya gel. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Ya abi ghost bastım ya. Aha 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 tepeye sıkıştır, tepeye, hilal taktiği, hilal taktiği. Flash atmasını engelliyorum. beş saniye var. Altta altı saniye var E M. Nice.
Çektim kestik. Ne dedin?
Hop. Hop. Aa! Ölür değil mi o kanamaya? Ölmez. Level mı atladı?
Ölmeyecek abi. Yok pot bastı.
Pot mastı bir şey aldı. Te Onu nasıl düşündü oğlum o? Ne yapıyorsun oğlum E M al. Çocuk çok heyecanlandı üstüne koşuyorum diye. Abi bu çocuk çok panik e'leri atıyor ya. Bir çak şunlardan birini bir duvara ya. Allah cünübüm yetmedi. Çaktın duvara. Hop Allah'ın takdiri. <laughs> Ghost'umu bastım, koşuyorum. O sende. Allah, bu da sana yaklaştı.
Abi abi abi. İzliyorsun. Hop.
Oh aman tanrım.
Abi olmadı.
Bir de sen rahat yap diye çek, çekecektim adamı, duvara yaklaştır. Ben niye direğe vuruyorum? Aha. Burada direği çalmayı bekleyen bir pezevenk var. Çaldırdım bizim eleman. Kesin çaldırdı var ya. Ulan ne adamsın ya. Ya bırak kilimi çalma bari. Tam bir zibidi ya. Ha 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 ha. <laughs>
Gariban lose alacak bilmiyor.
Koptum. E ile E ile çalmış bir de.
<coughs>
Ya Dari niye gidiyorsun amık? Oğlum adam ben ben suçlu oldum lan nasıl tutmaya çalıştığım için.
Oo. Oo abi.
Hop duvara çaktın ama hiçbir şey yapamam ya. Yapar mıyım? Yok.
Çek çek çek.
Yok ki oğlum, Xerath'a attım.
Abi. Abi.
Oy. Hatta. <laughs> Ya.
Dur kanama var, kanama.
Abi abi.
Aa, em yok ki. Al, yedi. Aa o seni mi kovalıyor? Dur onu ben bir keseyim. Aman tanrım. Aman tanrım. Aha girdim. Girdim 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 girdim.
Aa.
Hop easy. İzle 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 izle.
İzliyorum.
Amına koyayım burada değilmiş.
Abi.
Ne
Aynı şeyleri yaşıyoruz yine.
yaptım la? Zera Zep. Zera kim amık ya? <laughs> Nasıl bir çar abi?
Zehra kim?
<laughs> İlk Nossa gidiyorum. Nossa Hilal taktiği. Oğlum sende ghost varsa bende de var lan.
Abi koy sıçranı.
Yok ki sıçram. O amına. Ah çakamadık. Çak onu. Lan dur kule çok vurdu bana. Yok ki en bozayım. Abi kör olduk.
Milyon.
Kör olduk. <laughs> Lan Xerath kör etti. beş saniye var eme. Amına. <laughs> Abi bizim çocuk yine çaldırmış Ejder'i.
Abi yetenek noktası.
Ejderi yine çaldırmış.
<laughs> Öldü. <laughs>
Abi bu ne, ne, nedir ya?
Abi kuşta kuşta abi.
Abi dur kuşta geleyim. Lan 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 lan. Çaktın.
Mana yok. Ben biraz mana alayım.
Sanki öleceğiz gibi. En azından ben öleceğim gibi.
Kör doj attım. Gö- gördün mü onu?
Abi sen sen bu işi biliyorsun ya. Az ya. Sal bana diyor Ekko. Bok salarım. Ben alacağım killleri.
Aa, barikat. Keselim lütfen.
Geliyorum geliyorum. O adam beni slowlamış, sonradan fark ettim. Gel lan buraya. Ah yetmedi cünübüm.
Tam kule bende değil. Oğlum öldüler lan yine hemen. Geliyorum. Hın, hın, hın. Lan lan lan. Amına. Amına. O da bende, o da bende. Hın, hın. Duvara çak bir şey yap. Aa! Opret bende.
Tamam tamam.
O bende. Oy, sonunda bir şey bende ya. Abi hayır ya. <laughs> Kullanamadım red. Abi inanılmaz.